Değerli izleyiciler, merhaba. Ben Kudret AYYILDIR, GCM Yatırım Araştırma Müdür Yardımcısıyım. Her pazartesi günü olduğu gibi sizlerle önce makroekonomik detaylar, ardından Borsa İstanbul 30 Endeksi, 100 Endeksi, Kardemir, Ereğli ile alakalı hem spot tarafta hem de vadeli tarafta nasıl beklentiler söz konusu bu soruların cevaplarını paylaşacağım. Tabii önemli bir haftayı geride bırakırken yeni bir haftaya başlıyoruz. Şu anda saatler 10:11. Borsa açılışı ile birlikte yine pozitif bir reaksiyonla başladığımızı söyleyebiliriz. Son dönemde özellikle globalden ayrışan bir seyir izlemiştik. Ama geçen hafta Amerikan enflasyon verisiyle birlikte globalde de iyimser bir hava yaratıldığı için oradan da desteğimizi alan, yani pozitif tarafta destek alan ama negatif tarafta o desteği bir miktar yavaşlatan, ayrışan daha doğrusu bir profil izlediğini söyleyebilmekteyiz. Şu anda Borsa İstanbul 100 endeksi ve 30 endeksinin %1'in üzerinde bir performans sergilediğini, burada sektörel bazda baktığımız zaman da kimya, petrol, plastik ve elektriğin %3'ün üzerine çıktığını, bankacılığında, düzeltiyorum, sanayinin %2, bankacılığında %0.20'lik bir performans sergilediğini, sanayinin yine hareketlerini sürdürdüğünü, bankacılığında devam edip etmeme hususunda bir karar verme sürecinde olduğunu çok net bir şekilde söyleyebiliriz. Tabii ki biraz sonra işin fiyatlama kısmına değineceğiz. Bunun öncesinde şöyle bir genel makro değerlendirme yapalım. Tabii geçen hafta Amerika'dan gelen beklenti altındaki enflasyon verisiyle birlikte piyasalarda bir iyimserlik kazanıldı. Bu iyimserlik Amerikan Merkez Bankası'nın gelecek dönemdeki faiz beklentilerinin aslında belli bir noktada geriye revize edilmesiyle de mümkün oldu. Aralık toplantısında 50 baz puan faiz artışı, 75 baz puan faiz artışı, burada bir mevcut bir karmaşa söz konusuydu. Oranlar birbirine çok yakındı ama enflasyon verisi sonrasında Aralık ayında 50 baz puan faiz artışı ihtimali neredeyse kesin oldu. Şu anda %80 oranında neredeyse zaten böyle bir görüntü var. 14 Aralık toplantısına kadarki süreçte gelecek açıklamalar, data setleri bunun tersine oluşturursa bu oran aşağı düşer. Tekrar 50 mi 75 mi tartışmasını yaparız. Ama şu anki konjonktürde 50 baz puan sanki kesin gibi duruyor. Ama tabii piyasalar özellikle diğer bölümlerdeki reaksiyonu çok fazla dikkate almış. 2023 senaryosunu da dikkate almıştı. Burada 2023 senaryosunu 2022'nin Aralık toplantısındaki, yani 14 Aralık'ta daha net bir şekilde göreceğiz. Ama şu an için baktığımız zaman da özellikle Şubat ayında 50 baz puan faiz artışı yaptıktan sonra mevcut süreç tamamlanıyor ve Uzunca bir süre, yani neredeyse Kasım'a kadar bu faiz sabit bırakılıyor, sabit beklenti var. Akabinde daha sonra bir 25 baz puan ya da 50 baz puan bir indirim yapılacakmış gibi duruyor ama Fed'in 2023 yılı için bir indirim patikası, politikası yoktu Eylül'ki ekonomik projeksiyonlarda. Bu anlamda Aralık projeksiyonları gerçekten kıymetli olacaktır 2023 beklentileri için. Burada tabii ki şöyle bir durum söz konusu olabilir. 14 Aralık'a kadar gelecek datasetleri, FOMC üyelerinin açıklamaları gibi gibi datasetlerine baktığımız zaman Fed faiz artış temposunu bu yılın sonunda tamamlar mı? 2023'te hiçbir şey yapmaz mı? Bunları da takip ediyor olacağız ama şu an için baktığımız zaman da sadece 2023'ün ilk toplantısında bir faiz artışı beklentisi var, 50 baz puan. Ondan sonra artık faiz artışlar %5'te sınırlı kalacak, doygunluğa ulaşacak gibi gibi duruyor şu anki konjonktürde. Tabii haftanın başındayız. Her gün bu oranlarda değişimler olacaktır. Her gün gelecek veri setleri, işte önemli isimlerin yapacağı açıklamalar burada değişimler oluşturacaktır. 14 Aralık'a kadar burada oynaklığın olabileceğini, varlık fiyatlarının da buna göre şekillenebileceğini söyleyebiliriz. Şimdi yeni hafta dinamiklerine baktığımız zaman da bunu iki aşamalı konuşabiliriz. Bir, ekonomik takvim veri seti. Bunun içerisinde işte belli başlı göstergelerle alakalı datalar. Diğeri de önemli isimlerin yapacağı konuşmalar. Şimdi takvimi gün gün gidecek olsak pazartesi günü işte Brainard'ın konuşması var takvim içerisinde. Bloomberg'den aldığımız takvimi de sizlere aktaracağız ama buradan baktığımız zaman işte İsviçre Merkez Bankası Thomas Jordan ve FOMC üyesi Brainard'ın konuşması var. Konuşma anlamında. Salı gününe baktığımız zaman da Euro bölgesinden büyüme rakamı, Amerika'dan üfe rakamı, Türkiye'den bütçe dengesi önemli olacak. Çarşamba günü İngiltere'den büyüme, Amerika'dan perakende satışları, Kanada'dan TÜFE, Lagarde'ın konuşması ve İngiltere Merkez Bankası para politikası sunumu. Perşembe günü Euro bölgesinin büyümesi, Cuma günü de her ay düzenlenen bizim Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın anket oluşturduğu ve piyasa profesyonellere sorduğu yıl sonu enflasyon beklentisi. Bunlar işin mevcut haftalık bülten içerisindeki data seti. Yani baktığımız zaman da enflasyon temelinde bir haftanın veri setinin olduğunu söyleyebiliriz. Alt tarafta da burada FOMC üyelerinin açıklamaları var. Yani 14'ü, yani pazartesi bugün Brainard. Yarın baktığımız zaman William, Harker, Cook, işte Barr, Çarşamba gününe baktığımız zaman da Williams, Barr, Waller. Perşembe gününe baktım Bullard, Bowman, Mester, Jefferson, Kashkari. Cuma gününe baktığımız zaman da Collins'in konuşması olacak. Neden FOMC üyelerinin açıklamaları önemli olacak? Çünkü Amerika'dan tüketici fiyat endeksi geldikten sonra piyasalarda bir iyimserlik oldu. Fed tonunu yumuşatacak şeklinde, göreceli yumuşak bir görüntü. FOMC üyeleri buna destek verecek mi? Bu önemli. İlaveten Salı günkü Amerikan üfe verisine de üreticilerin fiyat endeksi, üreticilerin maliyet süreçlerinde göreceğiz. Oradan sonra da yine üyelerin açıklamalarını ve oranlamaları dikkatle takip etmemiz gerekiyor. Yani baktığımız zaman aslında belli başlı göstergeler özelinde bir hafta olduğunu söyleyebiliriz. Bu sebeple de buna dikkat etmek gerekiyor. Tabii makro temada bilmemiz gereken bir husus, geçen hafta biliyorsunuz Amerika'da ara seçim vardı. Ara seçimin işte sonuçlarına itibaren güncel rakamlara bakmaya çalışıyoruz. Bloomberg'ün son güncel çalışmasını incelediğimiz zaman da Senato'nun 50'ye 49 oranında demokratlarda olduğu, Temsilciler Meclisi'nin ise 212-204 ile burada Cumhuriyetçilerde kaldığını görebilmekteyiz. Tabi burada Amerikan Başkanı Biden kongre çoğunluğuna ulaşabilecek mi, ulaşamayacak mı? Bu tartışılıyordu. Özellikle Senato tarafında hani 50'ye 50 olsa da zaten başkan yardımcısının oyu 2 olacağı için demokratlar burada öncülük olacaktı. İşte Pensilvanya'dır, son Nevada'dır. Bunlar önemliydi. Pensilvanya'nın demokratlar tarafında olması, son Nevada'nın da tekrardan demokratlarda olması ister istemez bu oranı demokratlar tarafında olmasına imkan tanıdı. Temsilciler Meclisi 435 sandalye Temsilciler Meclisi de Cumhuriyetçilerde şu anda. Tabii ki bunlarda değişiklikler olabiliyor ama Senato Georgia eyaleti Aralık'ta sonlanacak seçim olarak bilinmekte ama teorik olarak zaten burada demokratların Senato tarafında ağırlığını kazandığını söyleyebiliriz. Yani genel çerçevede bu seçimi de aslında bu şekilde geçirmiş olduk. Tabii bundan sonraki süreç çok önemli. İşte Trump'ın tekrar bura başkanlık adayı olup olmayacağı, işte Biden'ın yeni dönemdeki politikalarını sağlıklı bir şekilde ilerletip ilerletmeyeceği, bunlar Amerika'nın özellikle 2024 seçimine kadarki süreçteki görüntüsünü inceleyebilmek adına da önemli olacaktır diyebiliriz. Bu arada tabii ki yurt içi tarafta işin bilanço tarafının bittiğini de biliyoruz. Global tarafta da bilanço süreçleri evet devam ediyor ama yani artık önemli, çok kritik şirketlerin bilançolarını zaten görmüştük. Baktığımız zaman da hani global tarafta Salı günü Walmart, Çarşamba günü Cisco, Perşembe günü işte Alibaba, Siemens gibi şirketlerin de tabii ki burada bilanço sonuçlarını görüyor olacağız. Şimdi aslında baktığımız zaman işin makro temasını bu şekilde aktarmış olduk. Bir de yine fiyat beklentileriyle paralel bir husus, biraz sonra teknik değerlendirmeleri yapacağız. Ama onun öncesinde beklentileri dikkate alacağımız ekranı sizlere aktarmak istiyorum. Bloomberg tarafında işte Borsa İstanbul Yüzde Endeksi, Kardemir ve Ereğli ile alakalı 12 aylık analiz beklentilerini sizlere aktarmak istiyorum. Tabii ki bu rakamlar güncellenecektir. Yeni bilanço sürecinden sonra hem portföyler güncellenecek hem de mevcut fiyatlamalarda değişkenlikler olacaktır. Ama şu anki bugün itibariyle almış olduğumuz tabloda Borsa İstanbul 100 Endeksi için 12 aylık analiz beklentisi 4880 kabaca. Bu da kabaca yine %9,5, %10'luk bir potansiyel olduğunu gösteriyor analistlerin beklentisine göre. Yine söylediğim gibi bunlar değişecektir diyebiliriz. Kardemir'e baktığımız zaman da 12 aylık beklentisi 15.47. Şu anki güncel rakamına baktığımız zaman da %21'e yakın bir potansiyel olduğu görülmekte. Ereğli tarafına baktığımız zaman da 12 aylık beklenti 33.88. Bu anlamda da tabii ki fiyat görüldüğü için de orada da zaten bir yukarı yönlü beklenti yok. Aksine bir miktar geri çekilme düşüncesi hakim ama tabii bunlar mevcut süreçte güncellenecektir. Global çerçevede özellikle Çin'in sıfır Covid politikasında biraz vazgeçme senaryoları, işte büyüme, enflasyon tarafında Amerika'da en kötüsü geride kaldı gibi düşünceler eğer yeni dönemde ön planda olursa ve Çin sıfır Covid politikasından da vazgeçebilirse büyümeye ilişkin hususlar tabii ki bu sene çok da bizi moral anlamında ve performans anlamında güldürmeyen Ereğli Kardemir'e yarayacaktır diyebiliriz. Orada biraz daha hareketler oldu ama ister istemez diğer şirketlere kıyasladığımızda sınırlı olmuş oldu. Hemen bundan sonra teknik detaylandırmaları geçeceğiz. Şöyle bir tekrardan fiyatlara bakalım. Şu an için Borsa İstanbul 30 endeksi ve 100 endeksi %1'in üzerindeki performansına devam ediyor. Aslında videonun başında vurguladığım oranlamalar keza benzer bir görüntü taşımaktadır diyebiliriz. Borsa İstanbul 100 endeksi ile başlayalım. Borsa İstanbul 100 endeksi ile başlarken ilk etapta size ben işin Dolar bazlı beklenti grafiğini aktarmak istiyorum. Burada dolar bazlı beklenti grafiğimde şu anda 225 bölümünün üzerindeyiz ya da eski usul vurgulamamızda 2.25 dolar üzerinde fiyatlama reaksiyonları devam ettiriyoruz. Bu algıda bir bozukluk ya da globalden bir panik havası buraya yansır ya da bizde çok ciddi bir olumsuz haber akışı olmadığı müddetçe yukarı yönlü potansiyellerin devam edebilme ihtimali var. Burada ilk etapta 256, akabinde daha sonra 275'lere doğru kısa vadeli bir hareketlilik olabilme ihtimali var. Tabii ki 320-325 aralığı, yani o 2018'deki zirve bölgesine doğru da yeni dönemde bir hareketlenme potansiyelinin olabileceğini söyleyebiliriz. Buradan Borsa İstanbul 30 100 endeksinin TL bazlı görüntüsünü değerlendirdiğimiz zaman da pozitif bir açılış yaptı. Yukarı yönlü reaksiyonlar devam ediyor. Kısa vadeli ortalamamız buradan baktığımız zaman kabaca 4374'lerden geçiyor. 4374'lerin üzerinde kaldığı müddetçe yükseliş trendinin kabaca üst bölgesi 4708'lere kadar hareket alanı oluşabilme ihtimalinin olduğunu söyleyebiliriz. Kısa vadeli ortalamanın altında günlük kapanış yapmadığı müddetçe de tepkilerin, yani düzeltmenin zayıf olabileceğini ve bu ortalamanın üzerinde kaldığı müddetçe de yukarı yönlü hareketlerini hız kesmeden sürdürebilme ihtimalinin olduğunu söyleyebiliriz. Peki Borsa İstanbul 30 endeksinde de aynı senaryoyu konuşabilir miyiz? Aslında aynı senaryoyu konuşabiliriz. Orada da kısa vadeli ortalamamız 4725 ve 4725'in üzerinde kaldığı müddetçe yukarı yönlü hareketini trend üst bölgesi 5184'lere yaklaştırma potansiyelinin olduğunu söylemekte fayda var. Çünkü trendde herhangi bir bozulma yok. Bu ortalamanın altında günlük kapanış olmadığı müddetçe de tepkilerin zayıf kalabileceğini izah edebiliriz. Borsa İstanbul 30 ve 100 endeksinde teknik görüntü bu şekildeyken Kardemir ve Ereğli'de durum nedir diye soracak olursak, şimdi Kardemir tarafında çok öncelerden zirveyi, eski zirvesini görmüştük ve ciddi bir baskı oluşmuştu. Bu baskıdan sonra Kardemir tarafında artık bir dip çabası söz konusu. Yani burada yukarı yönlü reaksiyona tekrardan o zirve bölümüne gelecek, hatta aşma potansiyeli de var ama biraz ağırdan gitmekte. Mevcut global konjonktürde zaten bunu çok net bir şekilde Gösteriyor. Burada tabii baktığımız zaman da işte hem hareketli ortalamanın yer aldığı hem de trend çizgisinin ilgili yer aldığı bölümler var. Bunlar bizim için yukarı yönlü reaksiyonları destekliyor. Yani kabataslak baktığımız zaman da 12-12.50 bölgesi üzerinde Kardemir tarafında bir yukarı yönlü hareket. Bu yukarı yönlü hareket 13.95 ilk etapta, 13.95 geçilirse o zaman zirve bölgesine doğru yeni bir beklenti oluşabilir. Aksi takdirde yukarıda 13.95, aşağıda 12, bu aralıkta bir miktar sıkışma eğilimi oluşabilir diyebiliriz. Peki Ereğli nasıl bir durum söz konusu? Ereğli'ye baktığımız zaman da daha önceki zirveyi görmüştük. Hatırlarsanız geçen haftaki video paylaşımımızda o zirveyi aşabilecek mi, aşamayacak mı? Buna göre bir reaksiyon verilmeli şeklinde vurgumuzu yapmıştık. Nitekim bu bölgeyi aştı, yukarı yönlü reaksiyonlarına devam ediyor. Yükselme eğilimini de bir miktar daha sürdürme ihtimalinin oldukça kuvvetli olduğunu söyleyebiliriz. Teknik anlamda baktığımız zaman da 34.24 seviyesi, yani hem trend çizgisi ve buradaki zirve bölgesini de temsil ediyor. 34.24 seviyesi önemli. Bu bölgenin üzerinde kaldığı müddetçe ilk etapta 38.37'ler, ardından 40 ve Fibonacci bölgesi 41.31'lere kadar hareketlenme potansiyeli var. 38.37'nin üzerinde kalıcılaşırsa yukarı yönlü hareketler hızlanabilir. Hani olur da bir geri çekilme olursa 34.34 ana destek konumunda olduğunu söyleyebiliriz. Makroyu sizlerle paylaştık. Sonra işin teknik tarafında spot bölümünü aktardık. Şimdi vadeli tarafta da yine mevcut teknik beklentileri tamamlayarak videomuzu sonlandıralım. Şimdi baktığımız zaman da Ereğli ile bitirdik. Ereğli ile başlayalım. Ereğli'nin vadeli yakın vade ve 12 saatlik zaman dilimini ilgilendiren grafiğini incelediğimiz zaman da 34.43, 35.64 bölgesi önemli. Bu bölgenin üzerinde yukarı yönlü reaksiyonlar devam ediyor. Bu yukarı yönlü hareketlerde 40.85'lere kadar bir hareketlenme potansiyeli ne şaşırmamak lazım Ereğli'de. Tabii ki burada 38.50 bölgesini aşabilirse bu yukarı yönlü hareket hızlanır. Aksi takdirde alt bölgeye doğru bir tepki hareketi ama bu bölgenin kırılma ihtimalini ben zayıf görüyorum. Tabii ki buradaki haftanın geneli itibariyle fiyatlama reaksiyonlarına bakmakta fayda var. Kardemir tarafına bakalım. Kardemir tarafında aslında potansiyel var Ereğli ile kıyasladığımız zaman, hani geçmişteki seviyeleri Ereğli gördü, hatta geçti ama Kardemir henüz oranın çok uzağında. Yani bayağı bir potansiyel var. Terminaldeki 12 aylık analiz beklentisi bunu görebiliyoruz ama yani bu var diye fiyat çıkacaktır anlamına gelmemeli. Grafiğe baktığımız zaman da bunu görüyoruz. Yani bir durgunluk var, bir nötr görüntü var. Bu anlamda 11.76, 13.77 bandı devam ediyor. Şu anda ortalamanın üzerindeyiz. Eğer böyle devam ederse bandın üst bölgesine Yaklaşma senaryosu oluşabilir. 13.77 aşılırsa o zaman yeni mevcut zirveleri konuşabiliriz. Aksi takdirde bu sıkışma eğilimi hareketli ortalamada bu işin kontrol noktası olarak karşımıza çıkabilir. Buradan son olarak da Borsa İstanbul 30 endeksinin Aralık vade sözleşme fiyatının teknik grafiğine bakacak olursak orada envelope göstergesi ve hareketli ortalamamızın yer aldığı bölge kabaca 4688-4758 bölgesinden geçiyor. Yukarı yönlü senaryo bu bölgenin üzerinde kaldığı müddetçe etkisini sürdürmesi beklenebilir. Bu senaryodan yola çıktığımız zaman ilk etapta 5135, bu bölge aşılırsa yukarı yönlü hareketin hızlanması 5260 ve 5475'lere kadar yeni bir beklenti potansiyel olarak devam ediyor. Geri çekilmelerde ana bölgemiz üzerinde kaldığı müddetçe bu hareketin düzeltme olduğunu ve ana beklentinin pozitif olduğunu unutmayalım. Genel çerçevede aktarabileceklerimiz aslında bunlar. Kapanış öncesinde fiyatlara tekrar bakalım. Şu anda saatler 10.30. Borsa İstanbul 30 endeksi ve 100 endeksi %1'in üzerinde, sanayi %2'nin üzerinde, bankacılık açılışa yakın pozitif bir görüntüde fiyatlama davranışına devam ediyor. Sektörel bazda baktığımızda elektrik %4'ün üzerinde, kimya, petrol, plastik ve orman kağıt basım %3'e yaklaşmış, metal sanayi de %2,5'a yakın seyir gerçekleşiyor. Şu anda sektörel bazda ulaştırma %2 ile negatif tarafta, spor, gayrimenkul, ticaret olarak da negatif tarafta kaldığını görebilmekteyiz. Peki Bist30 şirketlerinde en iyi ve en kötü performans sergileyenler tabii ki Hektaş yine performansıyla dikkat çekiyor. Gübre fabrikası ile birlikte Hektaş %8'e yakın, gübre fabrikası %6'ya yakın. Buradan Sasa, Fortota, Tofaş, Ereğli olarak devam eden bir performans söz konusu. Pegasus, TAV Havalimanı, Türk Hava Yolları da işin, yani ulaştırma tarafı işin negatif tarafında fiyatlama reaksiyonuyla dikkat çekiyor. Vadeliye baktığımız zaman da yine aynı şekilde Hektaş, Gübre Fabrikası, Karsan, Sasa pozitif tarafta, negatif tarafta baktığımız zaman da Anadolu Efes, sonra ulaştırmanın ağırlık kazandığını söyleyebiliriz. Vadeli tarafta da Borsa İstanbul 30 endeksinin %1.54'lük pozitif performansa seyrini sürdürdüğünü görebilmekteyiz. Tabii ki daha yeni açıldık. Ne diyoruz? Kapanışı profesyonel açılışı acemiler yapar şeklinde. Burada zaten hem gün içerisinde hem haftanın geneli itibariyle mevcut fiyatlama reaksiyonları devam edecektir. Borsanın şu anda yükselişini engelleyebilecek bir negatif katalizör olmadığını söylemekte fayda var. İlaveten de hem yılın çeyreği için hem de 2023 seçim dönemine kadar süreçte yapacağınız yönetim bu anlamda sizin yatırım davranışınızı da belirleyecektir. Yani siz kısa vadeli olarak yıl sonuna kadar mı bir trade etme düşüncesindesiniz, yoksa ben seçime kadar bir Burada tercih yapmak istiyorum mu? Bunlara bakmak gerekiyor. Bu anlamda seçim yapacağın hisse önemlidir. Bazen borsanın düştüğü yerde sizin hissenizin yükseliş eğilimi gerçekleştirdiğini görebilirsiniz. Bu anlamda da özellikle seçtiğiniz hisse senedi önemlidir. Şu anda en iyi performans sergileyen şirketler performans sergilemeyecek anlamına gelmemeli. Burada baktığımız zaman böyle bir durumda Türk Hava Yolları'nın, Hektaş'ın, Sasa'nın iyi bir performans sergilememesi lazım ama şu anda baktığımız zaman da yine en iyi performans sergileyenler Hektaş, Sasa olarak devam ediyor. Çok net bir şekilde. Bu anlamda hani seçim yapacağınız ürünlerin hem bundan sonra hikaye olup olmadığı, aracı kurumların portföylerinde yer edinip etmediği ve yeni döneme ilişkinde global taraftaki mevcut konjonktürün onlara bir negatif yansıtıp yansıtmadığını incelemek önemli olacaktır diyebiliriz. Aktarabileceklerimiz bunlardan ibaret. Haftaya pazartesi yine aynı zaman diliminde görüşmek dileğiyle herkese başarılı bir trade haftası diliyoruz.